Okey, herkesin bana sıklıkla sorduğu meşhur olmuş olan pizzamın tarifini vereceğim. Bunu herkese açıklamaktan bıktım. O yüzden video çekeyim dedim. Kupalarım nerede benim ya? Şimdi arkadaşlar şöyle bir standart kupa, standart büyüklüğü. Şöyle bir yarım kupa kadar ılık su. Mutlaka ılık olacak. Sıcak olursa mayayı öldürürsünüz. Soğuk olursa mayası gelmez falan filan. Ondan sonra e, ben yaş mayayı biraz parçaladım. E, ne kadar diyebilirim? Bir tatlı kaşığı kadar. Yaş maya bir tatlı kaşığından biraz daha az şeker ekliyorum. Tuzunu şimdi koymayacağım çünkü mayayı öldürmek istemiyorum. Şöyle bir eriteyim içinde. Ondan sonra un ekleyeceksiniz. Bunun ölçüsü yok. Azar azar olması gerekiyor. Kıvam göstereceğim. Ee, yoğurduktan sonra o kıvamda olması gerekiyor. Dediğim gibi tek seferde çok fazla un eklemeyin. Azar azar ekleyin. Yapış yapış bir hamurum var. Daha un istiyor ama bu aşamadayken biraz acele yapıyorum bugün de. Karnım çok aç çünkü. Ee, hamur bu kıvamdayken biraz tuz ekleyeceğim tabii. Onun da bir ölçüsü yok. Ne kadar tuzlu seviyorsan o kadar ekle. O karga sesi nedir öyle ya? Lanet olsun, arkadan bir taş gibi bir şey bulup fırlatasım var. <laughs> Abi çok sinir bozucu ya şu kuş. Okey, hamurum toparlandı. Daha fazla un eklemeyeceğim. Ben azar azar ekleyin dedim ama galiba kendim tek <laughs> seferde çok fazla un ekledim. Olsun. Yine de istediğim kıvam bu. İstediğim yumuşaklık bu. Böyle biraz sert gibi ama tam değil. Sonuçta ekmek hamuru bu. Yani pizzanın altı da bir ekmektir. Şimdi bunu biraz zeytinyağı koyacağım üstüne. Bu şekilde üstünü kapatıp e, fırınımı önceden elli dereceye ısıtıyorum. Bir beş dakika falan. Sonra kapatıyorum. Ondan sonra onun içindeki ısıda e, mayalandırıyorum. Öyle olduğu zaman daha güzel mayalanıyor. Mayalandıktan sonra devam edelim. Tamam, hamurum mayalandı.
Böyle kırk dakika falan mayalanması için bıraktım. Gayet de güzel oldu. Şimdi en eğlenceli kısım. Malzemeleri hazırlayacağız. Son zamanlarda benim e, favorim haline gelen, açın lan bunu. Favorim haline gelen şu e, Banvit'in piliç jumbo sosisleri var. Pizzaya inanılmaz yakışıyor. Bu arada bu benim yaptığım ölçüyle bir tane büyük boy ince hamur pizza yapıyorum ben. İki seferde yiyorum normalde. Bir akşam yemeği, bir de sabah kahvaltısında soğuk pizza en sevdiğim şeylerden biri. Şu kadar kaşar yeterli olacak. Pizzanın sadece mozzarella peyniriyle yapılacağını iddia eden arkadaşlar var. Kim öldü de sizi pizza polisi yaptı bilmiyorum ama orijinal pizzada evet mozzarella peyniri, ama biz Türkiye'de yaşıyoruz. Mozzarella peyniri de hepimizin mutfağında bulunan, dolabında bulunan şeyler değil. Hatta çok az insanın var. Sunny side up yapan arkadaşların dolabında mozzarella olabilir. Ama biz yumurta pişiriyoruz. Yeterli olacaktır herhalde. İsterseniz daha fazla koyun, isterseniz azaltın. Bunun kuralı falan hiçbir şeyi yok. Abi sen nasıl seviyorsan öyle yapacaksın. Dışarıda gidip pizzaya kırk lira elli lira para bayılıyoruz. Ne istediğimiz gibi pizza oluyor, ne doyuyoruz. Yani mutlaka bir şey eksik oluyor. Ben de ona sinir oluyorum. Çünkü pizza dünyanın en basit şeyi. Şöyle havasını alalım. Şu güzelliği çıkaralım. Ve açmak zorunda değilsiniz bu arada. Kalın hamur sevenler mesela eliyle açsa olur yani. Elinizle açsanız yeterli oluyor. Ama ben ince hamur seviyorum. O yüzden biraz inceltiyorum. Böyle mükemmel yuvarlak olması yani olmak zorunda değil. Eğer illa öyle takıntılarınız varsa üstüne yuvarlak bir tepsi koyup etrafını kesin. Ya da ne bileyim büyük bir tencere kapağıyla da kesebilirsiniz falan. Ama dünyanın en gereksiz işi yani.
Çok çok ince olmasına gerek yok. Lahmacun yapmıyoruz. Hamurum hazır. Sos için benim vazgeçilmez pizza sosum. Dünyanın en basit sosu. Barbekü sos, ketçap, salça ve su. Başka bir şey değil. Ha tabii biraz baharat da var işin içinde. Bunun da ölçüleri yok. Neyi ne kadar seviyorsan o kadar koy. Şöyle yarım kaşık kadar salça. Sonra bunu çözdürebilmek için de biraz su. Şunun güzelliğine bakın ya. Bunları dışarıdan ben topladım. Yabani kekik. İlla yuvarlak olacak takıntısı olan arkadaşlar bir tane yuvarlak tepsi alın. En son hamuru içine koyduğunuzda şöyle elinizle biraz açın. Pizza hamurumuz hazır. Eğer ki e, pizza tabanının çok böyle çıtır çıtır olmasını istiyorsanız e, birkaç böyle çatalla delin delik açın. E, fırına verin, bir beş dakika yedi dakika falan fırında öncesinden pişirin. Ondan sonra pizzanızı yapın ve tekrar fırına verin. Ama eğer benim gibi öyle bir e, takıntınız da yoksa bu haliyle hazır. Fırınımızı açalım. Fırını ben yüz doksan iki yüz o civarlar alt üst ayarını açıyorum ve e, en alt kısma koyuyorum. Yani herhangi bir tel üzerine falan değil. E, ki altı da çok güzel pişsin diye, ki öyle oluyor. Üstümü başımı da batırdım bu arada. Pizza ne kadar mı güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Geçen ofistekiler pizza istedi. Nöbetçiydik, tamam dedim. Eve geldim, pizza yapıyorum. Ee, arkadaşım, ofis arkadaşlarımdan bir tanesi İzmir'e gidecekmiş, aradı beni. Pizza oldu mu geçerken alayım diye. <laughs> Dedim yok olmadı. O da tüh neyse falan dedi, gitti. Bir başka arkadaşım ee, eşine söyledi, söylemiş. İşte Özgür pizza yapıyor falan diye. <laughs> Eşi çıkmış evden gelmiş ofise. Pizza o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Bu da tabii beni çok mutlu ediyor. Şimdi Ben bir de çok fazla malzemeye boğmak istemiyorum, e, pizzayı. Bu sefer, e, yani hamur çok şey oluyor. Nasıl desem, fazla yumuşak oluyor. Ben biraz çıtır çıtır olmasını istiyorum. O yüzden çok fazla malzemeye boğmuyorum. Pizzanın en güzel tarafı hayal gücünüzü kullanabilirsiniz. Siz ne istiyorsanız o şekilde olur o pizza. Yani sınır yok. Ama bizim Türk insanının yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi, gözümüz doymadığı için evde pizza yaparken ince hamur, hamur, ka-, kalın hamur fark etmiyor. Malzemeye boğuyorlar. Yani işte sucuk var, soğan var, domates var, işte ne bileyim mısır var. Hani var oğlu var. Tamam, her şeyden, hani her şeyli pizza yapmak güzel bir şey belki ama çok fazla malzeme oluyor. Çok, e, karışık oluyor. Ben daha sade tutmayı seviyorum. Bak mesela bu sosisli pizza bu aralar en çok sevdiğim, en çok yaptığım. Bir buçuk sosis kullandım ve ona rağmen her yerimi doldurdu pizza. Yani bu az malzemeli mi şu an abi? Bu nedir yani? Neyse. Bunu fırına verelim. Piştikten sonra tekrar görüşürüz. Ve sonuç. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Ya dışarıda böylesini yiyemezsin yemin ederim. Şimdi tabii, e, hemen kesersem her tarafı, e, yani bütün üstü falan her şeyi böyle darmadağın olacak. O yüzden biraz soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra dilimleyip bir de hamurun altını falan göstereceğim. Efsane oldu. Şimdi dilimleyelim bakalım. Evet. Şimdi dur kameraya göstereyim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle altını göstereyim. Çıtır çıtır. Böyle bir şeyi kendin yapabiliyorken niye dışarıda gidip de otuz lira kırk lira para verirsin ki abi buna ya? Bu mükemmel bir şey değil mi ya? Şimdi hemen çabucak şunları alayım. Bir dilim daha. Kesinlikle doğru düzgün bir pizza bıçağı alın ya. Baksana uğraştırıyor.
Mükemmel. Mükemmel ötesi bir şey. Şimdi ben pizzamı, kolamı alıyorum ve Netflix'e dalıyorum abi. Ama şöyle bir sıkıntı var ki film daha ana karakterini göstermeden beş dakika içinde bu bitmiş oluyor. Bu da yazılı olmayan bir kuraldır. Yapın, bana mesaj atın nasıl olduğunu, böyle fotoğraf falan gönderin ya, merak ediyorum. Peace.